Gelin hanım tebrik ederim.
Sağ olun.
Gençler biraz gezin tozun sonra çok oyalanmadan bir çocuk yapın da <laughs> sevelim.
Torun sevecek yaşa geldin Davut. <laughs> Baba.
Davutçum, Davutçum. Canım, canım. Tebrik ederim.
Allah belanı versin kardeşin Osman bizi gördü. Senin Allah cezanı vermesin inşallah. Emi Tarık. İçmişsin sen. Hiç olmazsa dünürlere Hülya'ya bir şey çaktırma. Bir lokma daha içtiğini görmeyeceğim. Osman'dan haberin var mı?
Niye, ne oldu ki?
Sabahtan beri yok oğlan ortalıkta. Zıkkımlanacağına kardeşine sahip çıksaydın ya.
Çocuklarla oynuyordur, merak etme sen.
Ha!
Ne oldu abi? Şu Osman'ı bulun bana çabuk.
Tamam abi.
Çocuklar, Osman'ı gördünüz mü?
Yok abi görmedik.
Lan nereye gitti bu çocuk?
Damat abi.
Efendim oğlum?
Bir abi seni müdüriyete çağırıyor.
Tamam.
Kız Ayten, bu gene götün götün sıvıştı çıktı. Bu çocuk kesin bir şeyler çeviriyor. Ya içime kurt düştü. Ben dayanamıyorum, gidip bir bakacağım.
Dur kız, ben de geliyorum. Ya ben de teyzesiyim sonuçta.
Hayırdır birader, beni çağırmışsın.
Vallahi bana hayır da sana pek hayır değil.
Anlamadım.
Şöyle anlatayım.
Ah siktir ya.
Ya. Vallahi kardeş sen gelinleri karıştırmışsın be. Gerçi beni ırgalamaz. Bu mutlu gününde ne sen üzül ne ben üzüleyim ha.
Ne istiyorsun?
Tatsızlık çıkmasın istiyorum.
Kaça çıkmasın tatsızlık?
Vallahi altınların yarısına melek gibi olurum. Hadi beyaz eşyalar da senin olsun.
Delirdin mi sen kardeşim? Hepsi benim olmayan altınların yarısını sana nasıl vereyim ben ya? Ayrıca geline dönürlerine ne diyeceğim ben?
Bunları görürlerse ne diyeceksin?
Ayrıca bu yaptığın suç. Şantaj yapıyorsun sen şu an bana.
Sen de montaj yapıyordun. Güldürme şimdi beni. Neyse gerçi beni ilgilendirmez. Sen biraz düşün istersen ha. Düğün de devam ediyor. Tamam, ben buralarda olacağım. Görüşürüz. Hadi see you.
Alo Oğuz. Neredesin abi? Acil müdüriyete gel, acil.
Seko, oğlum hiçbir yerde bulamıyorum veledi ya. Sanki yer yarıldı içine girdi.
Oğuz, başımızda Osman'dan daha büyük bela var maalesef.
Oğlum bak bir gecede bu kadar aksiyon yeter ha. Daha fazla canımı sıkma benim ne olur Seko.
Az önce düğün fotoğrafçısı şantaj yaptı. Hülya ile öpüşürken fotoğraflarımızı çekmiş.
Ne diyorsun abi? Seko, Allah göstermesin oğlum.
Allah göstermesin de adam full HD çekmiş. Altınların yarısını istiyor.
Ver kurtul amına koyayım, altınları da mı ben bulayım ya?
Lan salak salak konuşma. Benim mi de vereyim? Ayrıca Buse'ye ne diyeceğim? Hadi verdim diyeyim. Ne bileyim daha fazla istemeyeceğini ya. Bittik ya. Vallahi bittik. Neyse ben gideyim oynayayım da daha fazla kıllanmasınlar.
Dur oğlum ya. Bittik lan. Bittik oğlum biz.
Susma gönlüm sen söyle.
Ay Hülya, çocuk ortada yok. Oğuz'la konuştum, o da hiçbir yerde bulamamış. Ben de çok bakındım ama göremedim. Nermin bulun şu çocuğu. Ne oldu? Sıçtık.
Abicim kolay gelsin. Buralarda böyle ufak tefek bir çocuk gördünüz mü? Yok, görmedik. Görmediniz. Gelin bir de şu tarafa gidelim. Ya nereye gitti bu çocuk ya?
Evladım bir bakar mısın? Gelin odasında çantamı unutmuşum. İçinde antibiyotim var, saati geldi. Bir omuz ver de çıkayım.
Tabii teyzeciğim, buyurun. Buyurun.
Ay, neresi? Şurası, şurası. Gel. Ay. Yaşlılık çocuğum işte. Ha, tut, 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 tut. Yaşlılık.
Anladım efendim, siz şey yapar mısınız?
Tuvalesiz hisset feneri denizin ortasında canım yanmasın başım söndürün şulesiz.
Hayırdır memur bey? Bir sorun mu var?
Az önce göle atılan bir çocuk ihbarı aldık. Ne? Kayıp çocuk var mı bir anons edin.
Tamam. Sayın misafirler, memur beyler bir kayıp çocuk ihbarı almışlar. Lütfen herkes bir çocuğunu kontrol edebilir mi?
Kız Ayten, ne yaptın sen?
Adam içeri girince verdim odunu.
Sıçtık Ayten. Sıçtık. Adam öldü mü acaba? Allah'ım bu yaşımdan sonra hapishanelerde çürümek istemiyorum. Ya Rabbim sen bilirsin artık. Ay.
Kız kendine gel. Dövünmenin zamanı değil. Bu adam için bir çare bulmamız lazım.
Hiç beni bulaştırma Ayten. Kendin öldürdün, kendin göm. Ben pişmanlık yasasından faydalanacağım.
Adam öldü mü ölmedi mi daha bilmiyoruz. Delirme. Dur bir dakika.
Ölmüş mü? Ay ölüye de bakamam.
Ben nereden bileyim Züleyha? Ben doktor muyum?
Hey kız Ayten bizi idam etmesinler. Sehpa, ip, kık.
Bizde yokmuş. Peki biz bir de yan tarafa bakalım.
Tamam, biz bir şey duyarsak size hemen haber veririz.
İyi olur.
Kolay gelsin.
Hayırlı olsun. Yürüyün.
E ne duruyoruz? İnsanları biraz coşturalım değil mi?
Ne diyoruz hadi? Zühtü!
Yok. Bahçede de yok. Nereye gitti bu çocuk ya?
Ya o değil de sen Hülya'nın böyle nedimesi olacak kadar yakın arkadaşıysan ben seni daha önce nasıl görmedim?
Hülya ile Serkan sevgiliyken ben yurt dışında yaşıyordum. Bir iki kere gidip geldim ama senle denk gelmemişiz.
Ha. Yurt dışılı mısınız?
Evet. Çocukluğum Almanya'da geçti. Bir de işte o dönem 4 sene kaldım.
Şanslı çocukmuşsun.
Sayılır. İki yabancı dil, bir enstrüman çalmayı öğrendim. Senin çocukluğun nasıl geçti?
Amcalara pipimi göstererek. <laughs> Pipi tutmaktan kalem tutmaya fırsat olmadı. Senin gibi öyle dil mil öğrenemedik.
Sevdim seni. Ama fazla yüz göz olmaya gerek yok.
Ben de seni sevdim. İşte sen böyle gülünce insanın koşup davetiye bastırmaya gidesi geliyor ya.
Yavaş koş. Yorma kendini.
Zaten kimsenin peşinden koşamam. Koşsam Barcelona'da oynardım.
Anlamadım.
<laughs> Anlayacaksın. Beraber kupon yapacağımız günler gelecek daha.
Sana yandım zühtü, amanına yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü.
Oğlum ben ananı göremiyorum. Sen gördün mü? Nerede bu kadın?
Yok görmedim baba.
Senin neyin var? Yüzün kireç gibi.
İlk defa evleniyorum babacığım, normaldir. İkincide alışırım inşallah.
Düğünümüzde ben de aynı senin gibi olmuştum biliyor musun? Allah'ım ben ne bok yedim diye için için telaşlanmıştım. Ama daha sonra anneni tanıdıkça onunla tertemiz kalbini, içindeki derin insan sevgisini keşfettikçe ona aşık oldum biliyor musun?
Anam iyidir ya.
Ay Ayten. Hadi. Belim çıktı.
Ay, ay. Koptu benim çıktı. Aç kapıyı. Ay. Dur. Aman. İnşallah bir gören falan olmamıştır. Yani bu yaşımızdan sonra katil oldu.
Tövbe de, tövbe.
Her yerim gibi tutun. Ah anne.
Bu beni kaçıran adam. Shit!
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir...